Merhaba arkadaşlar, bugün Adopt Me çantamı göstereceğim. Çantam konusunda çok iddialı değilim ama olsun. Oyuncaklarım bunlar. Çok fazla, bayağı varlar. Ama yani çok işe yaramıyor oyuncaklar. Bazıları işe yarayabiliyor aslında. Mesela Grapple'lar istediğiniz yer. Yani bir yere gitmek istiyorsanız oraya dokunuyorsunuz, size anında gö- götürüyor. Öyle yaşlarım falan var yani. Bayağı şeyim var toylarımda. Dediğim gibi pek işe yaramıyorlar. Ee, Adopt Me çantam e, çantamı çantam videosunu yani ben seri yapmak istiyorum. Zaman geçtikçe işte kendimi ilerlettikçe yapmak istiyorum. Bunlar arabalarım arabalarım yok denilecek kadar azlar. Bu zaten e, ne denilir bu? Bunun adını unuttum. Pizza Unicycle işte e, şeyden gift'ten çıktı. Bunu da bana Burak verdi. Onun da YouTube kanalı Aziz Burak Camcı. Oraya da abone olursanız seviniriz. Şimdi yemeklerimi, e, stroller'ımı ve pet wear'larımı göstereceğim. Ve bir sürü limonatam var. Çünkü yani zamanla birikmiş. Kullanmıyorum çok fazla. Bazı insanları şimdi dağıtacağım. Yani birkaç kişiye dağıtabilirim. Çünkü benim de illaki ihtiyacım olur. Petim, ay, petim susar. Ona veririm falan. Bu arada arkadaşlar ben e, ses kaydı yapıyorum şu anda. Yani video çekerken yani o anda konuşmadım hiç. Böyle biraz zor oluyor açıkçası. Bir şey oyun çakması var orada sanki. Şimdi reset çekip direkt evime gideceğim. Şimdi işte stroller'larımı göstereceğim. Stroller'larımda iki tane şey var. Aslında bir tane diyelim. Çünkü diğerini şey oyun direkt veriyor sana. Rainbow Stroller bu. Ben bunu trade'le aldım ama eğer siz direkt almak isterseniz yani iki bin bucks ödemeniz gerekiyor. Ben trade'le almayı tercih ettim. Çünkü ben öyle para biriktirmeyi seven biri değilim oyunda. Sonra arkadaşlar pet wear'larım, pet wear'larım da yok denilecek kadar az. Ama ben pet wear'e ihtiyaç duyan bir insanım. Ama para biriktirmek istemiyorum ya onlara. Orada da zaten dokuz yüz altmış param var. Daha fazladır. yirmi dolar falan veriyor ya arada. Ben çok fazla pet görevi falan, görevi falan yapmam. Sadece pet'e biner dururum öyle.
Bu da böyle. Bunu da iki yüz mü ne almıştım. O, o civarlarda bir paraya almıştım onu. Unicorn'um için almıştım ama unicorn'uma trade'ledim. Şimdi en önemlisi olan petlerimi göstereceğim. Böyle neon bir tane catim var. Bunu Burak verdi. Onun karşılığında tabii ki de bir şeyler verdim. Bu dogum var. Bunu yani trade'le aldım. Yani kız bir şeyin yanında eklemiştir illaki. Catlerim var. Ve bir şey var. Adını değişik yapmış kız. Snow Cat'im var bayağı bir. Üç tane. Bir tane daha çıkarsa eğer şey yapacağım. Neon, Olaf. Yani bir bakın Snow Cat. Pumalarım, Pumam var iki tane. Bir de Phoenix Fox'um var. Hmm, sonra Chocolate Labrador'um var. Bu Make It Neon, yani arkadaşlar neon yapıyorum ben bu petleri. <laughs> Yapmıyorum daha doğrusu, öyle bekletiyorum. Sevmem ben neon pet yapmayı. Şuna Puma işte, e, tavşan. Bir sürü oksum var ama kuzenim yetmiş abone olunca biz bunları e, şey yapacağız, çekiliş yapacağız. Kuzenim fail videosuna bakarsanız görürsünüz zaten. Burada Linux'um var. Bunu trade'le aldım. Yani Beaver'ım var. Token'im var. Ben token gerçekten çok severim. Özellikle Neon'u. Shiba Inu'm var. Shiba Inu zaten benim en sevmediğim pet. Bir, üç tane de Lunar Ox'um var. Gelin buraya. Burada bir tane Arctic Fox Arctic Fox'um var. Buna normal kova veririm demişim orada. Bir tane Metal Ox'um var. Bunu da trade'le aldım. Ve Frost Fury'm var bir adet. Yani bir tane Flyride petim var. Ona karşılık ben arkadaşlar Flyride Kanguru verdim. Flyride Kanguru'ya da Flyride Queen Bee ve e, Ride e, şey verdim. Ladybug verdim. Ladybug biliyorsunuz ki yeni pet. Yani değerli. Verdim ama kanguruya. Onu da buna verdim ama yanında bayağı bir pet ekledi. Yani kanguruyu Frost, normal Frost Fury'e veremezdim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kan- kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.